Canım sen gittin gideli, gözüm uçaklardan kaldı. Trenlere baksam dahi gözüm uçaklarda kaldı. Trenlere bakıyorum ama gözüm uçaklarda kaldı. <clears throat> Gurbette gurbet çekiyorum. Gurbette gurbet çekiyorum. İnan yüreğim yakıyorum. Yollara her gün bakıyorum. Gözüm uçaklardan kaldı. Gözüm uçaklarda kaldı. Ay. İnan yüreğimi çekiyor. Gözüm uçaklarda kaldı. Yeter artık söylemesen Mustafa'm, yeter ağlama sen. Geri döner ağlama sen. Gözüm uçaklardan kaldı. Gözüm uçaklarda kaldı. Vay.